Şimdi gelelim Nernst eşitliğine. E, çözelti derişimleri farklı ise e, pil potansiyelini Nernst eşitliği ile buluyoruz arkadaşlar. Burada formülümüz bu şekilde. E pil eşittir E pil sıfır eksi sıfır virgül sıfır beş yüz doksan iki bölü N çarpı logaritma Q. Burada E pil toplam pil potansiyelidir. E pil sıfır da standart pil potansiyelidir. Bu standart pil potansiyeli aktiflik farkından bulunur. Eksi diyoruz sıfır virgül sıfır beş yüz doksan iki. Bunu genellikle sıfır virgül sıfır altı alıyoruz. İşlem kolaylığı olsun diye. N de elektron sayısı. Burada logaritma Q'da, e, Q'da K denge sabiti, yani ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimi. Bu şekilde işlemimizi yapıyoruz arkadaşlar. Unutmayalım. E, anot ve katot çözeltilerindeki katyon derişimleri bir molar ise, şimdi bir, burası bir molar olursa on üzeri sıfırdan burası sıfır olur. Yani burada E pil eşittir E pil sıfır oluyor. Unutmuyoruz bunu. Şimdi gelelim sorumuza. Diyor ki yukarıda verilen pil düzeneğindeki toplam pil potansiyeli E pili bulunuz demiş. Nernst eşitliğindeki sabiti sıfır virgül sıfır altı alınız demiş. Şimdi bakınız burada derişimler farklı. Derişimler farklıysa biz neyi uyguluyoruz? Nernst eşitliğini. Nernst eşitliğinin formülü neydi? Bir onu yazalım. E pil eşittir E pil sıfır standart pil potansiyeli eksi sıfır virgül sıfır altı bölü N çarpı logaritma Q diyorduk değil mi? Şimdi burada E pil sıfırı bulalım. Şimdi burada ilk önce anot ve katotu belirleyelim. Bakıyoruz e, ikisi de indirgenme. İndirgenmesi yüksek olan indirgenir. Yani bu indirgenecek. Bu katot, bu da anot. Tepkimeyi bunu aynen yazıyoruz. A G artı artı bir elektron A G katısına dönüşüyor. <clears throat> Bu da sıfır virgül seksen oldu. Diğerini de ne yapacağız? Ters çevireceğiz. A L katısı alüminyum artı üç artı üç elektron yazıyoruz. Bu da ters çevirince bir virgül altmış altı oldu. Şimdi ne yapacağız? Elektronları eşitleyeceğiz. Bunu ne yapıyoruz? üç ile çarpıyoruz. Net tepkimemizi yazalım. üç A G artı artı üç, üç elektron yazmıyoruz tabii ki. A L artı A L katısı ok. Sonra bunu üç A G katısı diyoruz. Artı alüminyum artı üç. Bu şekilde yazdık. Sonra bunları topluyoruz. Buradan toplayınca da kaç eder? iki virgül kırk altı eder. E pil sıfırımız. Bu E pil sıfır. Şimdi burada yerine koyacağız. E pil sıfırımız kaç? iki virgül kırk altı eksi sıfır virgül sıfır altı bölü N burada kaç oluyor? üç oluyor. Çarpı logaritma. Şimdi ne dedik? Ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimi. Bakın burada suda olan bu var.
Burada da suda olan bu var. Katıları almıyorduk hatırlarsanız. K denge sabitinde. Alüminyum artı üçün iyon derişimi kaç? Alüminyumun iyon derişimi sıfır virgül bir. sıfır virgül bir bölü diyoruz. Burada da girenlerde de A G iyon derişimi, bir de katsayısı üç. A G iyon derişimi on üzeri eksi iki. Katsayısı da üst olarak geçiyordu hatırlarsanız. on üzeri eksi ikinin kübü. K denge sabitini bu şekilde bulduk. Buradan da on üzeri eksi altı, eksi bir burada var. Burası kaç olur? on üzeri eksi beş olur. Ee, sonra pardon artı beş olur yukarı çıkarsa. Buradan da e, şu ne olur? Logaritması, logaritma on üzeri beş, beşe eşit olur. sıfır virgül sıfır altı bölü üçten burası kaç olur? iki virgül kırk altı eksi sıfır virgül sıfır iki çarpı beş olacak. Burası da sıfır virgül bir eder. O da eşittir iki virgül kırk altı eksi sıfır virgül birden iki virgül otuz altı eder cevabımız. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Gelelim pil türlerine arkadaşlar. E, piller kimyasal enerjiyi depolayarak elektrik enerjisine çeviren hücrelerdir. E, en yaygın kullanılanlar kuru piller, lityum pilleri, civa pilleri, kurşun aküleridir. Bu pillerin bazıları tek kullanımlıktır, şarj edilemez, bazıları ise şarj edilebilir. Bu şarj edilebilenlerden en önemlileri lityum iyon pilidir. Bunlar cep telefonlarında, kameralarda, dizüstü bilgisayarlarda lityum pilleri kullanılıyor arkadaşlar. Lityum pilleri şarj edilebilir, akülere göre daha kısa ömürlüdür. Bunları da unutmayalım. Şimdi gelelim derişim pillerine arkadaşlar. Bir pil düzeneğinde elektrotlar ve çözelti aynı cins metallerden oluşmuş, sadece çözeltilerin derişimleri farklı ise bir potansiyel farkı oluşur ve pil çalışır. Bu pillere derişim pilleri diyoruz, önemli. Derişim pillerinde derişimin az olduğu kapta yükseltgenme olur, yani anottur. Derişim az olduğu yer anot. Derişimin fazla olduğu kapta ise indirgenme olur. Burada da katottur burası da. Derişimler eşit oluncaya kadar pil çalışmaya devam eder. Derişimler eşitlenince pil çalışmaz. Derişimler arasındaki fark ne kadar büyükse E pil değeri o kadar büyüktür arkadaşlar. Unutmayalım. Derişimler eşitleyince E pil sıfır olur. Gelelim örneğimize arkadaşlar. Bakınız burada elektrotlar aynı, e, derişimler farklı. Çözeltiler aynı, elektrotlar aynı. O zaman burada ne var? Derişim pili var. Derişim pilinde ne diyorduk? E, derişimi düşük olan anot, derişimi yüksek olan katot. Yani bu anot, bu katot oluyor. Şimdi sorularımıza bakalım. Diyor ki yukarıda verilen pil sistemini pil gerilimini sıfır yapmak için, pil gerilimini sıfır yapmamız için bu derişimleri birbirine eşitlememiz lazım.
Aşağıdaki işlemlerden hangileri sabit sıcaklıkta ve tek, tek olarak uygulanmalıdır demiş. Şimdi A şıkkına bakalım. Birinci kaba aynı sıcaklıkta sıfır virgül sıfır iki mol bakır iki nitrat katısı ekleyip çözme diyor. Şimdi birinci kaptaki ilk önce molümüzü bulalım. Birinci kapta M eşittir N bölü V'den neydi formülümüz? sıfır virgül iki molar eşittir. Molümüzü bilmiyoruz. Hacmimiz de sıfır virgül bir. Yani başlangıçta sıfır virgül sıfır bir iki mol var elimizde. sıfır virgül sıfır iki mol daha ekliyoruz. O zaman son derişimimiz sıfır iki virgül sıfır, sıfır virgül sıfır iki mol vardı. sıfır virgül sıfır iki mol daha ekledik. Toplam molümüz sıfır virgül sıfır dört mol oldu. Diyor ki hacim değişimi ihmal edilecektir. Yani katının hacmini düşünmüyoruz. Yine çözeltimizi sıfır virgül bir alacağız. Buradan da kaç çıkar derişimimiz? sıfır virgül dört molar olur. Şimdi burası sıfır virgül dört, burası da sıfır virgül dört oldu. O zaman ne olur? Pil çalışmaz durur. Gelelim B şıkkına. Birinci kaptan aynı sıcaklıkta elli mililitre su buharlaştırırsak. Ek, su ekleme çıkartmada ne yapıyorduk? M bir V bir eşittir M iki V iki uyguluyorduk hatırlarsanız. Birinci kaptaki derişimimiz başlangıçta sıfır virgül iki. Hacmimiz kaç? yüz. M sonu bilmiyoruz. Toplam elli mililitre buharlaştırsak elli kalır. Buradan da indirirsek burada iki kalıyor. sıfır virgül dört molar olur M son. Yine eşitlendi mi bakın arkadaşlar. Bu da sıfır virgül dört oldu. Bu da sıfır virgül dört oldu. Bu da durur. C şıkkına bakalım. Birinci kaba aynı sıcaklıkta sıfır virgül altı molar yüz mililitre bakır iki nitratın sulu çözeltisinden ekleme. Şimdi başlangıçta ne yapıyorduk? Bu karışım sorularında M bir V bir artı M iki V iki eşittir M son V son diyorduk hatırlarsanız. Şimdi sıfır virgül iki molarda hacmi de yüz, sıfır virgül iki çarpı yüz artı sıfır virgül altı çarpı yüz ekledik. Eşittir M son çarpı yüz, yüz daha iki yüz eder. Gönder bunları. sıfır virgül iki burada var, sıfır virgül altı burada var, sıfır virgül sekiz eder. M son çarpı ikiden yine M son kaç çıkar bakınız? sıfır virgül dört çıkar. Yine eşit oldu. İkinci kaba aynı sıcaklıkta iki yüz mililitre su ekleme. Şimdi ikinci kapta sıfır virgül dört molar vardı. Çarpı iki yüz eşittir M son çarpı iki yüz ekledik. iki yüz vardı, iki yüz ekledik. dört yüz eder. Gönder. Şuradan iki kaldı. sıfır virgül dört bölü ikiden sıfır virgül iki molar oldu. Şimdi bu sefer ikinci kabımız sıfır virgül iki molar oldu. Yani yine buna eşit oldu. Yine E pil durur. E şıkkına bakalım. İkinci kaba aynı sıcaklıkta sıfır virgül sıfır dört molar, molar Na iki S katısı eklendiğinde Cu S katısı suda az çözünür diyor. Şimdi Cu artı S katısı oluşuyormuş. Cu S katısı şu şekilde yazalım tepkimeyi.
Başlangıçta Cu iyonu ikinci derişim, ikinci kapta ne kadar mol ne kadar mol var? sıfır virgül dört çarpı sıfır virgül ikiden sıfır virgül sıfır sekiz mol var değil mi başlangıçta? sıfır virgül sıfır sekiz mol vardı. sıfır virgül dört mol eklediğimizde e, katısı oluşmuş. Yani sıfır virgül sıfır dört molü tepkimeye girmiş. Ne kadar iyon kaldı? sıfır virgül sıfır dört mol Cu iyonu kaldı burada değil mi arkadaşlar? Burada e, tekrar ne yapacağız? Derişimine bakacağız. sıfır virgül M eşittir sıfır virgül sıfır dört molümüz kaldı. Hacmimiz kaç? sıfır virgül iki. Buradan da yine kaç çıkar? sıfır virgül iki molar çıkar. Bakınız yine buna eşit oldu ve e, pil pil sistemi durur bu şekilde de. Diyor ki ikinci kaba aynı sıcaklıkta sıfır virgül bir molar dört yüz mililitre çözeltiden eklemek. Şimdi ikinci kaba ekliyoruz bu sefer. Yine M bir V bir artı M iki V iki eşittir M son V son diyorduk. Burada sıfır virgül dört çarpı iki yüz artı sıfır virgül bir çarpı dört yüz eşittir M son çarpı dört yüz iki yüz daha altı yüz eder. Buradan da kaç çıkar arkadaşlar? Şu sıfırları göndersek sıfır virgül sekiz artı sıfır virgül dört eşittir M çarpı altıdan bir virgül eşittir altı M, M eşittir sıfır virgül iki molar olur. Yine ikinci kabımız sıfır virgül ikiye eşit oldu. Bu da sıfır virgül iki, pil sistemi durur. Bu şekilde yapıyoruz.